Pardon, neden maske takmıyorsunuz? Türkiye bir yılı aşkın süredir koronavirüs salgınıyla mücadele ediyor. Tedbirler ve kısıtlamalar hayatımızın birer parçası oldu ama hala vaka yükselişi devam ediyor.
Herhalde çok gezmeden, kendilerini iyi koruyamamaktan.
Dikkat etmiyoruz herhalde ondan.
İnsanlar sokağa çıktı. Yakın temas halindeler ondan.
Koronavirüsle mücadelemiz devam ediyor. Normalleşme süreciyle birlikte tabii ki tablonun iyiye doğru gitmesi hepimizin temennisiydi. Ancak bilanço günden güne ağırlaşıyor. Türkiye'nin günlük koronavirüs tablosuna göre vaka sayısı yirmi binin üzerine çıktı. Yine hasta ve vefat sayısında da artış var.
Toplam vaka sayısı üç milyona dayandı. otuz bine yakın kişi ise hayatını kaybetti. Son gelinen durumda hasta sayısı dokuz yüz iki, vefat sayısı seksen bir olarak kayıtlara geçti. Tablo giderek ağırlaşıyor.
İşte görüyorsunuz sokağı. Etrafınıza bakıverin yani. Kalabalık. Kalabalık. Herkes sokakta.
Kurallara gençler uymuyor. Bana bir şey olmaz diyor.
Hani bana gelip virüsü sen dağıtıyorsun diyen bile var.
Saygısı olmazsa bir insan diyor ki bana bir şey olmaz derken senden başkasına bir şey olursa ne olacak?
Herkes dışarıda. Ben hastayım. Hani çıktım işim bitsin hemen eve gideyim diye düşünüyorum ama böyle düşünmeyen insanlar da var.
Yani bizim elimizde. İki hafta mesela dişimizi sıksak bir şekilde evlerde otursak bir şey kalmaz yani bence.
Yerinde karar dönemine geçildi, kontroller, denetimler sıkılaştırıldı ama Konya bir türlü kırmızı renginden kurtulamadı. Sokaklardaki bu görüntüler aslında kötü gidişatın sebebini de açıklıyor. Bak diyor, sokakta yürüyorsun, masken takılı değil. Efendim maskenizi neden takmıyorsunuz? Ama maskeni takmamışsın.
<laughs> Yemek yiyorduk abi o yüzden.
Pardon, neden maske takmıyorsunuz?
Ülke zaten duyarsın. Maske bile takmıyorlar. Şurada baksan on kişiden dokuzu maske takmıyor. Hani maskeler hep böyle aşağıda. Bu şekilde devam ederse bu virüs bitmez.
Biraz da kendimizin gayret etmesi lazım ya. Gayret etmezseniz vaka artışmaya devam eder.
Bir yandan aşılama çalışmaları da devam ediyor. Bugüne kadar yaklaşık on üç milyon aşı yapıldı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca gelecek haftadan itibaren altmış altmış beş yaş grubunun aşılarına başlanacağını belirtti.
Şimdi öyle giyindik.
Tabii. Tabii yavrum.